Arkadaşlar merhaba. Bizim tayfa pazartesi günü kırmızı avına çıkacakmış. Seferihisar'da çıkacaklar değil mi Samet? Pazartesi Seferihisar'a gideceklermiş.
Galiba o tarafta, evet.
Bir iki tane takım yapacağız. Kırmızı takımı. Şimdi şöyle takımın bir tanesinin yapılışını size göstereyim. Kode 050 kullanıyoruz. Kode ile Seguar'ın ortak çalışması bir misinadır bu. Florokarbondur. Yaklaşık şöyle bir kulaç ki benim boyum 1.85. Yani burası da 1.80 olmuş olsa 2 metre civarında biz yapalım, onun fazlalığını onlar orada keser. Canlı kalamar takımıdır bu arada. Kullandığımız iğneler Owner'ın 7.0'ını kullanıyoruz. Hızlı bir şekilde bağlamış olacağım iğnesini de. Şunu delikten geçirmem yeterli oluyor. Bu düğümsüz düğümü daha önce de göstermiştik size nasıl olduğunu. Şöyle düğümsüz düğümle bağladım bunu. Şu fazlalığını buradan kesiyoruz. Şöyle ikinci iğnemizi gezer yapacağız. Onu şu mengeneye sıkıştırıyorum. Şeyiniz varsa bu flycıların aparatları var. Takım yapmak için. O aparatınızdan varsa onu da kullanabiliyorsunuz. Şimdi florokarbonun boşta kalan kısmından şöyle şuradan geçiriyorum ben bunu. Diğer iğneye yaklaştırıyorum. Yaklaşık bir kalamar boyu. Şöyle bir şey düşünelim. Bir kalamar boyu kadar bıraktıktan sonra şuradan şöyle bir ip parçası keseyim yine. Düğüm yapmak için. Şöyle bu üstteki iğneyi gezer yapacağım. Şuraya bir kör düğüm yapıyorum ilk önce. Bazı arkadaşlar farklı da bağlayabilir. O da sıkıntı değil. Kim nasıl alıştıysa o şekil bağlayabilir. Şurada kalan parçasını yatırıyorum. Onun üstünden yavaş yavaş şöyle. Şimdi bunu çekeyim tekrardan bu tarafa. Kasa düğümü yapar gibi üstünden. Şimdi şöyle bir çeviriyoruz elimizde. Ondan sonra şu misinayla beraber iğnenin üzerine sıkıyoruz. Chain düğümü yapar gibi bir şekilde oluyor. Şöyle şuradan 6-7 kere geçirdik mi bunu? Sonunda bir kapatma düğümü yapacağız. Biraz daha sıkıştırmak için. Şöyle bakın şuradan aldım. Şunun etrafından bir iki sardırdım böyle. Ondan sonra deliğinden geçirdim. Şöyle sıktıktan sonra bir de şunların ikisine bir kör düğüm yapıyoruz. Ondan sonra her ikisini buradan kesebiliriz. Şimdi bu işleme burada bayağı dikkat etmemiz lazım. Dikkatli bir şekilde yaparsak florokarbona zarar vermeden hafiften kalan çapakları da köreltiyorum yakarak. Ondan sonra şöyle çekiyoruz arkadaşlar. Çektirdiğim yerde de gam yaptırtmadan çektirtiyorum bunu. Şöyle göstereyim. Şöyle bak, misinam da gam yapmamış oldu. Kendi halkasının halleri. Esas iğnemiz aşağıda. Şu da gezerimiz üstünde.
Ondan sonra peşin peşin sizin zamanınızı almamak için bağlamış olduğum şöyle yaklaşık bitmişi 15 santim kalacak şekilde circle iğne kullanıyorum ben bunlarda. Şöyle göstereyim iğneyi de. Circle olduğunu görün. Bu iğne de yine Owner'ın 2.0 iğnesini kullandım burada. Bu asist ipi olarak da bugün elimize yeni ulaşan bir ipimiz var. Ryuji getirmiş Türkiye'ye. Ryuji biliyorsunuz Remixon getiriyor. Daiwa'yı da aynı şekilde. Bir sürü marka getiriyor Remixon markası. Assist Line diye şöyle bir ip kullanıyoruz burada da. 60 libredir ip. Şöyle libresini de göstereyim size 60 libre yazdığını. Şurada görürsünüz 60 libre yazdığını. Şimdi kullandığımız malzemeler genel olarak bunlar. Bu takımı bu şekilde yaptıktan sonra bunu tam ortadan böyle tutturuyoruz. Şu alt iğnemizin yanından şöyle bir kere halkadan geçirdik. Bir daha ters tarafından geçiriyoruz. Daha sıkı tutsun diye. Şöyle bir tatlı sert sıkıyoruz burasını. Bu iğne şöyle gelmeli. Şöyle ikisi aynı hizada. Şimdi bu baş iğnemizi kalamarın iki gözünün arasından taktırıyoruz. Şu altta kalanları da ikisini bir kafadan bacaklı dediğimiz kalamarlar işte ayaklardan birisine, tam kafa üstüne ayaklardan birisine ikisini bir aynı anda taktırıyoruz arkadaşlar. Bununla da kalamarın boyuna göre veya subyenin boyuna göre arkaya doğru uzatıp bir yerden tutturuyoruz bunu da. Yani arka kuyruk tarafından da bir yerden tutturuyoruz bunu da. Şimdi buraya kadar iğne takımımız hazır. Ben bunların önüne şu takımın arka tarafına şey yapmış oluyorum. Şöyle çift düğüm tercih ederim. Bakın ikiye katladım burada misinayı. İki kat olarak geçirdim içinden. Şöyle klips bağlar gibi bunu bağladım. Islatmadan yapmıyoruz. Yakmayalım florokarbonu diye. Şöyle ikisini bir tutaraktan <clears throat> sıktım bunu. Hatta pensenin gagasıyla da yardım alalım. İyice sıkıştıralım. Şimdi şu kalan fazlalıkları buradan kesiyorum. Şimdi bu fazlalıkları kestikten sonra şu malzemeyi tercih edeceğiz bu sefer de. Anchor diye melek gözü. Bu gözlerin desenlerini üretici firmaya bizzat kendim verdim.
Desenlerini kendimiz yaptırdık. Avlanacağımız yer Seferihisar olduğu için orada kaptanlara da sorduk. Mutlaka gideceğiniz yerlere kaptanlara sorun kaç gram kullanalım, kaç gram alalım yanımıza. İşte akıntı durumuna göre onlar size bilgi verecektir. En doğru avcılıklar danışarak olur, öğrenerek olur arkadaşlar. Kafamıza göre hiçbir şey almıyoruz. Her şeye danışıyoruz birilerine. Bizden daha tecrübeli olan arkadaşlara da danışıyoruz. O yüzden biz de telefon ettik. Kendisine sorduk. Kaç gram çalışıyor? 200 gram yeterli şimdilik dedi. Şurada split halkalarımız var. Split halkaları her iki tarafa da geçiriyoruz. Şöyle bir penseniz olursa daha rahat oluyor bu işler. Bakın her iki tarafına da birer tane halka geçirdik. Halkalardan bir tanesine şu az önce bağlamış olduğum klipsi takıyorum. Takımı gördüğünüz gibi buraya taktık. Bu hazır. Bu canlı kalamar takımıdır. Ölü kalamar takımına da aynı şekilde bu kadarını yapıyoruz, sadece kısa. Çünkü yakın durması lazım melek göze. Melek gözü hareket ettirdikçe o da canlıymış gibi hareket ediyor melek gözüyle beraber. Şu klipsi de almamın sebebi yanıma sadece bu snap'tir. Bu snap'i almamın sebebi de ana bedenimizden gelen florokarbon bağlı bu snap'e. O snap'i de şuraya takıyoruz. Diğer halkaya takıyoruz. Bu şekilde takımımızı aşağı indiriyoruz. Şimdi size fosforunu da göstereceğiz bunu.
Kapatabilirsin Fırat.
Bir şarj et. Çek şimdi onu. Nasıl parladığını görüyorsunuz. Gözlerin içi de fosforludur.
Kapatabilirsin.
Takımımız bu şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi bu hazır bir kırmızı kalamar takımı. Yani sonuçta yapma kaç zamanımız aldı Samet? 15 dakika aldı mı sonuç bu olarak bu? Yani 15 dakikada bir takımı hazırlayabiliyorsunuz elinizde malzeme olduktan sonra. Ana malzemeler dediğimiz gibi bir tane klips kullanıyoruz. Fır döndü bir tane kullanıyoruz. Şu snaplerden iki tane kullanıyoruz. Offset yine iki tane kullanıyoruz. Şu büyük iğnelerden de iki tane kullanıyoruz. İsterseniz iğnelerin boylarını arka iğneyi biraz daha küçük, ön taraftaki büyük iğneyi biraz daha büyük kullanabilirsiniz. Tercihinize kalmış. Asistimizi bağlamak için bunu kullandık. Hırsız iğnemizi de bağlamak için herhangi bir ip misina veya şeyle de yapabilirsiniz. Sonuçta halkalı olduğu için o kaybolmayacaktır. Orada dursun diye mesafeyi ayarlayabilmek içindir diye. Yani üstüne fazla sıkmadan, gamda yaptırtmadan ana misinaya. Bu şekilde. Başka söyleyeceğimiz bir şey yok. Bir tane de melek gözü. Renk tercihen sizin renginizdir. Hani ne tercih ederseniz o rengi kullanabilirsiniz. Florokarbonda da biz her zaman yaptığımız gibi kodeleri kullanıyoruz. Daha önce de söylediğim gibi videonun başında kodeler seguarlarla beraber ortak. Şöyle arkadaşlar bakın şöyle göstereyim.
Şurada görüyorsunuz Yuki yazar. Üstünde arması vardır. Yanında da Seguar'ı vardır. Hani bir şeyleri iddia ediyorsak iddia etmiyoruz. Bildiğimiz için anlatmaya çalışıyoruz. Bu bir iddia değildir sonuç olarak. Son zamanlarda artık Yuki tamamen markalaştığı için bu bildiğimiz Seguar FXR'ın misinasıdır. Seguar'a yaptırtıyor çünkü kendi florokarbonlarını. Söyleyecek başka da bir şey yok. Herkese rastgele bol trofeli avlar diliyoruz. Şimdilik hoşça kalın.
Yola çıktık. Bakalım Seferihisar'a doğru gidiyoruz. İlk köprümüzden, muhteşem Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nden Şükrü kardeşimle beraber geçiyoruz.
Bu kaptan kardeşimiz çok iyi birisi. Gittiğimizde zaten tanıştırırız. Bu kendileriyle orkinoz avı yaptık. Bayağı güzel bir av olmuştu. Ama bu dönemde orkinoz yasak. Orkinoz yani avlayıp bırakmak lazım.
Evet.
O yüzden kırmızıya gideceğiz inşallah.
Sinarit'e geldik. Tonton Şükrü Sinarit'i bıraktı. Dedi ki benim uzmanlık alanım İstavrito Şükrü o.
İstavrit.
<laughs> Evet bakalım çok güzel.
Yalnız bunun eziyet
Kaç tane var? Söyle bir daha rakam söyle.
5 tane var.
5 tane. Faruk sen ne diyorsun?
Vallahi bilmiyorum, boyuta göre değişiyor. Sağlam bir tane varsa.
Demin 6 tane mi 7 tane mi ne çıktı?
Evet bakalım Şükrü kardeşimin oltasında kaç balık var? Sağdan say 90 metreden istavrit çekiyor. İri iri istavritlere bak. Bizim oranın çinekobu gibi. Zaten beşli iğneler var. Ben de
5, 6, 7. 8'de herhalde bu.
öyle mi? İstavritler iri iri.
Kapanmış.
Dur kapatsın.
6 tanesi bir porsiyon arkadaşlar.
Aynen.
Kalamar yakalayamadık. Canlı sübyeyle attık. Sübyeler burada. <coughs> Sinarit alamadık. Bu sefer yemli ve çapara atıyoruz. Evet. Şükrü kardeşim.
Ya ne?
Ne oldu?
Yok.
Kaçtı mı?
Var da üstünde azaldı ama.
Yukarı doğru yüzüyordur belki.
Abi çok derin burası. Balığı çekmek zor.
90 metreden.
Daha fazla istersen 150 metre falan.
Ya 10 kere at çek yaptın mı yoruluyorsun.
80-120 herhalde.
Aha.
Oho.
Baksana bayağı iri ya.
Bayağı iri.
Kolyoz geldi. Kolyoz.
Kolyoz var.
Güzel.
Ne?
Benimkine de vuruyor yavaş yavaş, bir şey geldi.
Oluyor mu yani? Nereye gidiyor? Ha?
Çok güzel balıklar, evet.
Hakikaten iyi.
Kolyoz demek yukarı yüzüyor, onun için hafifliyor.
Evet.
İlk bindiğinde bayağı ağırdı.
Bunun ağız yapısı da enteresan.
Atıyor mu hala?
Güzel balık, güzel.
Oğlum kaç metre bu da? Bakıyor.
150 metre.
Nasıl balık görmedi mi?
Misina 250 metre gidiyor.
Ne geldi? Bir şey geldi ama.
O ne?
Gel işte geldi. Anos.
Anos gelmiş.
Kaya balığı tutmuş ama.
Ama büyük anos.
Neyse artık.
En iri hazır.
Vallahi bayağı bir iri.
Yeriz artık.
Evet, İbrahim Kaptan aldı balığı. Furuno ekibiyle beraberiz. Bakalım.
Yarım kiloluk.
Ne o?
Yarım kiloluk bir fangri abi.
Fangri.
Kırmızı.
Evet.
Yaşa.
Çok güzel. Tebrikler.
Aga ağzına mı girmemiş?
Tamam.
Ha, Boynuna da girmiş.
Abi her yerine girmiş.
Evet.
Tebrikler kaptan.
Ulan İbrahim. Helal olsun sana.
Kaptan çekiyor balığı. Hadi bakalım.
Ne, büyük mü? Kırmızı mı? Oo maşallah.
Çok güzel balık.
Maşallah.
Abi İğne vardır, eline batar, dikkat et.
Helal olsun.
Ben alayım.
Evet, çok güzel balık.
Nasıl yutmuş görüyor musun?